Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yeni ördeklerimizi göstereceğiz. Hepsi, ikisi de çok küçük. Şu büyük olan, şu da küçük olan.
Evet, hadi.
Arkadaşlar büyük erkek, küçük kız.
Hadi koy bakalım Zeynep şu halının üstüne aldı. Bibik bibik. Sanki ses başka yerden geliyormuş gibi. Koysana Zeynep bir yere koy.
Yere.
Bu aslında çok haylazdı arkadaşlar.
Bak.
Bir anda şey oldu.
Gel.
Arkadaşlar küçük daha iyi.
Geldiklerinde çok ağlıyorlardı. Şimdi alıştılar. Değil mi Zeynep? Berkay sen de yaklaş şöyle.
Aa, bu hasta oldu herhalde. Hapşırıyor.
<laughs> Hapşırıyor.
Hasta mı? <laughs> Ne alaka şimdi?
Berkay yaklaş, dur resmini çekeceğim. Hı.
Abi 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 Sadık abi abi abi.
Vik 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 vik. Ne yapıyorsunuz?
Abi abi Sadık abi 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 abi.
Ördekleri satan adam bize seçiverdi. Bunu küçüğü kız, büyüğü erkek.
Arkadaşlar aslında daha büyük doymadı bile. Büyük çok fazla yiyor.
Yedi mi yemden? Ben görmedim. Su içiyordu sadece.
Büyük daha içiyordu.
Sadece su içiyorlardı.
Küçük hemen içti geçti.
Bak ne güzel vik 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 ediyorlar bu ses. Memnun olduklarını gösteriyor. Evet.
Nereden biliyor?
Demin geldiklerinde nasıl ağlıyorlardı. Vik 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 diye.
Arkadaşlar büyük bir de yerinde durup kafa sallıyor sadece.
<laughs> Bunlar Zeynep'i çok sevdiler.
<laughs> Sevdirmiyor şimdi ya. Büyük sevilmiyor arkadaşlar. Ama küçük daha çok seviliyor.
Kaçıyor sana iş. Küçüğü evet.
Ve bir de bunlar arkadaşlar 3 haftalık falan yani.
Hem yaramaz. Hem yaramaz küçük.
Anam.
Allah, tuvalet mi yapacak yoksa?
Yok daha yeni geldikleri için bir şey yemediler.
Anam. Bir de bu bir anda koşuyor böyle bir yerden bir yere.
Hayır, aslında bu olmalı.
Aslında büyük bir yerde olsak biz bir yerden bir yere gitsek onlar da koşarak gelir.
Arkadaşlar bir de büyüğün sanki boyu küçüldü ya.
<laughs> Dışarı çıkınca küçük gibi geldi değil mi?
Bir kardeş fotoğrafını çek bakalım.
Sadece vik vik diyorlar ya.
Zeynep tut şöyle yanına doğru.
Arada cik diyorlar, arada vik diyorlar.
<laughs> Tamam. Dur bak şöyle seveceksin. Bırak bir. Elini almak istiyorsan şöyle bir parmağını bacaklarının arasına koyup bak. Nasıl güzel duruyorlar gördün mü? Ay elimin içine çıktı.
Benim de.
<laughs> Çok yüksekte tutma, aşağı atlarsa. Hop atladı.
Uf. Büyük çok akıllı gibi duruyor ama akılsız biraz.
Akıllı akıllı.
Çünkü suyu yarım saat bulamadı şurada.
<laughs> Kardeşinin ayağıyla oynuyor bu şaşkın.
İlk defa suluk görüyorlar onun için.
Baba bu benim elimde kalıyor.
Hoppa. Hayda minnacıklar ya.
Baba.
Herhalde bu seni sevdi Zeynep.
<laughs>
Öbürü.
İkisi de seviyor beni. Ama inmek istiyorlar ikisi de.
Bir de bunlar her zaman
<laughs> Ay kıyafetimin içine mi girmek istiyorsunuz?
Zeynep onları saklıyor.
<laughs>
Çıkar çıkar.
gıdıklıyorlar Zeynep'i.
Göremiyoruz biz.
Ama girmek istiyorlardı. Şöyleyken gittiler içeri. Bu neden?
Sanki kemiği yok gibi duruyor ama var.
Tüylü tüylü ya, yumuşak, pufidik pufidik.
Pafidik pafidik.
<laughs> Hadi.
Bunlar arada bana geliyor, arada Zeynep'e gidiyorlar.
Bak Berkay bak bu kaçmak.
Geziyor, burayı inceliyor şimdi. Nereye gitsem nereye.
Arkadaşlar bir de şunları ot sanıyorlar, şu
Acaba değil.
Evet, şu yeşil şeyleri ot diye yemeye çalışıyorlar.
yeşilliği.
Zeynep.
Zeynep içine girecek herhalde.
Zeynep kutuya koysana, nasıl yemiyorlar gösterelim.
Koyalım.
Onlar için kutu aldım. Sen bırak. Heh, bak.
Arkadaşlar büyük ama alttaki yerleri yiyor.
Evet. <laughs> Daha tam suluğunu öğrenemediler. Daha yavrular. Bir haftalıklar daha.
Ya da 5 günlük.
Yani en fazla bir haftalık, 5 günlük falanlar.
Büyük yalnız dışarıyı yiyor. Su içmiyor.
Evet.
Bunlar çok küçük olduğundan belli.
Çok çok susamışlar. Geldiklerinden beri sürekli su içiyorlar.
Hiç yemeğini yemediler şunları.
Küçük olanı herhalde 5 günlük baba.
Demek ki yem yemişler, su içmemişler orada. Satıldıkları yerde.
Yakında mama yemeyi de öğrenirler kesin.
Evet, o yemin yerinde. Aa, birisi kaka yapmış bile.
Aa, büyük yapmış.
Hı hı.
Hayır küçük. He, büyükmüş, evet büyük.
Büyük. Ben de niye bir saat duruyor orada diyorum. Herhalde çok içince öyle oluyor.
Suyu çok içince tuvaleti geldi.
Bir de bu kafa sallıyor arada.
Yem de burada bak, yemi de göstereyim size.
İkisi de herhalde ortancı baba ya.
Yemi bulmaları için onlara yardım ediyorum. Heh, gagasının
Baba ikisi de herhalde.
Şimdi kafasını sallaması gerekiyor.
Evet. Ay, girme içine.
<laughs> Ne oluyor?
Yemin üstüne çıktın yemin. Orası mama.
Arkadaşlar büyük çok yaramaz.
Aslında küçük yaramaz olması lazım.
Zeynep kaç, dışarı koyalım yine. Hoppa.
Berkay korkuyor birazcık civcivlerden, kediden de. Oy!
Hoppa.
Ama artık korkmuyorum. Zeynep bu ne yapıyor hep kafası yukarıda? Anam.
<laughs> Berkay.
<laughs> Korkuyor.
Bir anda önüme Arkadaşlar bu beni sevmiyor ya. Bu benden kaçıyor.
İyi, bunlar çok çok cana yakın çıktılar.
Küçük beni seviyor ya.
Kazlarımız çok asabiydi değil mi Zeynep?
Evet.
Elini alınca nasıl bağırıyorlardı? Vak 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 diye bağırıyorlardı. Bunlar elde duruyor bak. Elini alıyorsun. Hiç. Sessiz sessiz duruyorlar.
Sonra ayağını yukarıya koyuyor.
Evet.
<laughs> Zeynep. <laughs>
Ay.
Ay büyük olan delirdi.
Bunlar el kuşu, el kuşu bunlar.
Zeynep dur, ayağı sıkıştı oraya.
Ayağını evet parmağına sıkıştırdım.
Aa, bana geliyor.
Ay. Bak bak bak, o da korkuyor. Bak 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 bak.
<laughs> Arkadaşlar beni sevmiyorlar. Zeynep'i seviyorlar. Ben bir şey yapamam.
Evet.
Bakın bana gelmiyor yani, görüyorsunuz.
Birbirlerinin yanına gidiyorlar. Biri neredeyse öteki de oraya gider.
Evet arkadaşlar, şu an halıyı yemeye başladılar.
Zeynep, onları bana ver. Sen şu köşeye git sandalyenin yanına. Oraya değil, şu karşı tarafa git.
Tut.
Berkay sen de git.
Ne yapacağız?
Bak buradan bırakacağım. Şimdi nasıl oraya doğru koşarak gelecekler. Çağır Zeynep.
Gel. Gel gel.
Vallahi gidiyor.
Gel. Gel.
Bak gördün mü?
Gel.
Bana geliyor.
Gel.
<laughs> Gördün mü?
Bak bak bak.
Çağırınca giderler onlar.
Bak bana bakıyorlar. Bak bak bak.
Evet.
Haylazlara bak.
Zeynep çağırmayı da öğrendi.
Buradan da ben çağırayım. Dur bakayım, bırak bir. Ama Zeynep oradayken gelme. Gel gel gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Sen de gel.
Küçük olan akıllı.
Gel. Sen oradasın ya, gelmiyor onun için. Siz olmasanız hemen koşa koşa gelir. Gel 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 gel. <laughs> Geldi bak.
Ay küçük.
Şimdi de Zeynep'e gidiyor. <laughs> Kim çağırırsa ona gidiyorlar. Kuduk kuduk kuduk.
Gel kardeşim burada.
Kardeşini bulamadı. Ha.
Merhaba abi. Merhaba kardeşim.
<laughs>
Halı yiyor.
Orada.
Abi beni bıraktı.
Arkadaşlar bakın halı bitti.
Sökülmüş.
Şimdi onları uyutma zamanı.
Anam.
Zeynep böyle yapma, rahat bırak.
Dur, zaten bu beni gıdıklıyordu. Bu gıdıklayanı.
Zeynep bırakır mısın?
Gıdıklıyor mu? Evet. Oo, bayağı sıcak var bugün arkadaş.
Hadi Zeynep sen bu tarafa gel, çağır bakalım. Dikkatlice gel de bir yerlerine basma. Gel gel gel, daha çok gel.
Oluyorlar.
Geliyormuş.
Senden birlik geldiler zaten. Zeynep.
Zeynep sen nereye gidersen onlar da gelir.
Evet, Zeynep bunların annesi oldu.
Hayır, ben onların ablasıyım.
Zeynep.
Ablası Zeynep.
Ben değilim.
Zeynep abla.
Abla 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 neredesin?
Berkay abi.
Ana.
Böyle birden bırakma, yavaşça koy.
Atlıyor bu. Bak bu da atladı mesela. Bunlar atlamaya alışkınlar.
Bu hala su içtiğini sanıyor. Çok susamış, bak bak.
<laughs> Arkadaşlar biz bunları çok susadığı için koyduk ama bunlar halıyı da şey yapıyor.
Su arıyor sürekli. Evet, çok susamışlar. <laughs>
Berkay da sevdi bunlar.
Çok susamış. O hala su arıyor.
Susu.
Gel.
Belli yani.
Susu.
Gel koyalım biraz daha su iç gel.
Susu susu. Gelin.
Zeynep çağır bakayım.
Baba.
Getir Zeynep, koyalım kutuya. Biraz daha su içsin ya.
Baba.
Büyük koyalım ya. Büyük daha çok susadı.
Ya o zaman ağlarlar.
Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?
Bak hemen suyu buldular artık. Suyun yerini öğrendiler.
Bunlar bir de bana bakıyor.
Seni de sevdiler demek.
Hadi.
Hayatlarında ilk defa.
Görüşürüz. Biz bunları leğende yüzdüreceğiz. O zaman da çekeriz.
Bay bay.
Bye bye. Yer.